Eski pembe küsen malzemeden yapılan tesbihimiz 11 x 14 ölçülerinde kesme yapıldı, uçları yumuşatıldı, damarlı müthiş bir malzeme, hassas işçilik çalışıldı. Bu arada İmame'nin modeli Mehmet Çerçi'ye ait. Şöyle detaylara bakalım. Evet, kısa ve tok kalın imame çalıştık. Damarları bir bakın. Malzememiz kıtır ama küsen. Şu kıtırlığı kalmayacak. Çekildikçe onların hepsi gidecek. Malzeme daha parlak ve canlı duracak. Harika. Bir de şöyle bakalım. Damarlara bakar mısınız? Evet, elde duruşuna bakalım. Biraz çekelim şöyle vaktimiz varken. Harika. Hissiyatı çok iyi. Ne diyoruz?